Askerlerim! Geçmişimiz zaferlerle dolu. Nice zorlu kaleleri, şehirleri aldık, sarp dağları aştık. Düşmanlarımızın bizi yok etmek için göğsümüze uzattığı kılıçlarını kırdık. Kibirle sallanan bayraklarını alaşağı ettik. Gaza uğruna can verip mihnete katlandık. Bugün burada bize düşen ceddimize layık askerler olduğumuzu göstermektir. Unutmayın! Büyük fetihler inançla yapılır. Cesaretimizle bu surları aşacağımızı biliyorum. Sabah olduğunda hiçbir kulun uyanmadığı kutlu bir güne açacağız gözlerimizi. Düşmanı dize getirmeden şehadet şerbetini içmeyeceğiz.